Hayır teyzem. Hayır teyzem. Teyze, teyze, teyze.
Kızım.
Teyze bırakma beni. Hayır yalnız bırakma beni lütfen. Lütfen.
Pastayı teslim edecek çocuk tam yalının sokağına sapacakken bir adam yolunu kesmiş. Sonra adres sorma bahanesiyle araçtan indirmiş, ardından da etkisiz hale getirmiş. Zavallı kendine geldiğinde yarı çıplak vaziyetteymiş.
Peki adamı tarif edebilmiş mi?
Hayır, zaten teslimat telaşında olduğu için pek dikkat edememiş adamın suratına. Toprak Hanım'ın ifadesiyle çizilen robot resimdeki zanlıyı da kimseye benzetememiş.
Allah kahretsin.
Adamı bu saatte pastanede bulamayız ki Çınar Bey. Çoktan evine gitmiştir.
Belki pastanedekilerden bir şey öğreniriz. Evine gittiyse gider oraya da bakarız.
Haklısınız.
Bu işte kesin bir deliği var.
Ne olmuş olabilir sizce?
Belki pastanedeki adam tetikçiyle işbirliği yapmıştır. Olanlara baksana. Gündüz gözü sokak ortasında adamı bayıltıyorlar. Yarı çıplak soyuyorlar, kimse görmüyor. Adam da hiçbir şey hatırlamıyor. Yani olacak şey değil. Ne bileyim insan bir kavga eder, itişir kakışır. Hadi silah çekti diyelim. Hiçbir şey hatırlamaması mümkün değil. Bir gariplik var bu işte. Robot resim yanında değil mi?
Evet.
Tanıdık mı?
Tanımıyorum. Hiç görmedim. Hem Dursun polis de her şeyi anlattı. Ben de yanındaydım. Biz bir şey bilmiyoruz.
Peki Dursun ne zamandır yanınızda çalışıyor?
On yıl oldu. Kendi halinde garibanın teki. Üç çocuk okutuyor. Çocuğun kafasını şişirmiş Deyus. Yemin etti bana da usta alakam yok diye.
Peki nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Dursun iyi çocuktur. Diyeceklerimi de poliste dedim ben zaten.
Çınar Bey gidelim isterseniz. Beyefendi pek bir şey bilmiyor.
Peki. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Ha, bu arada gönderdiğiniz siparişleri G P R S'ten takip edebiliyor musunuz?
Tabii takip ediyoruz. Yoksa kafalarına göre gezip benzin parasını bize yüklüyor çalışanlar.
Peki bugün bizim eve gelen araba başka nerelere gitmiş? Görme şansımız var mı?
Teyze. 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 Takip et beni. Teyze. Bak orada bir ışık var. Görüyor musun? Teyze. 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 Teyze.
Teyze neredesin? Teyze neredesin? Bir ses ver. Teyze!
Toprak kızım, ne yapıyorsun?
Necip Bey, beni teyzeme götürün lütfen.
Kızım, teyzen hala yoğun bakımda. Bak sen de iyi değilsin. Sabahı bekleyelim.
Necip Bey, teyzemi görmem lazım. Bana ihtiyacı var, ne olur götürün beni.
Peki kızım, gel.
Derhal iki ünite kan hazır olsun.
Teyze? Teyzem mi o?
Dur kızım, bir soralım bakalım.
Nereye götürüyorlar teyzemi?
Acil ameliyat alınması gerekiyor. Emboli atmış.
Allah'ım olamaz. Teyze! Hayır.
Dur, dur. Yapacak bir şey yok kızım, ameliyata alıyorlarmış.
Ne olur bir şey olmasın teyzeme, ne olur.
Gel Toprak, Allah'tan ümit kesilmez.
Teyze!
Çınar Bey, dikkat edin, yavaş olun lütfen.
Olamam Altan. Bu işleri Zümrüt'ün tezgahladığını ispat edene kadar da durmayacağım.
Elimizde sadece bir adres var. Hiçbir şey bulamama ihtimalimiz de var.
Araç bütün gün sipariş dağıtmış. Bir tek bu adresten sipariş yok. Kesin Zümrüt'ün adamlarıyla buluşup işbirliği yapmaya gitti. Bilgi aktarmaya gitti oraya. Eminim. Bak. Burası pasta siparişi verilecek yere benziyor mu?
Haklısınız. Dikkatli olun Çınar Bey.
Burada kimse yok Çınar Bey.
Bak. Burada bir şeyler yakmışlar.
Tanımıyorum. Hiç görmedim.
Buraya gel. Bak. Pastanedekilerin giydikleri kostüm.
Haklıymışsınız.
Doğru iz üstündeyiz. Kesin işbirliği yapmış bunlar. Adamın nerede olduğunu biliyoruz. Yürü.
Toprak. Hadi kızım. Burada boşuna bekliyoruz. Seni odana götüreyim.
Gidemem Necip Bey. Teyzemi bırakıp gidemem.
İyi geceler yavrum. Toprak iyi ki sen varsın kuzum. Sen olmasan ben ayakta duramazdım. Allah benim ömrümü alsın, sana versin.
Teyze bırakma beni ne olur. Ne olur beni yalnız bırakma.
Recep abi, izinli değil miydin bugün?
Ha öyle. Bir şey unutmuşum da çıkacağım şimdi.
Patron mutfakta bir görün istersen. Seni sordu gündüz.
Boş ver şimdi. Sen de gördüğünü söyleme ona.
Aa Recep. Şansa bak iyi oldu seni gördüğüm. Şu mutfağa iki dakika baksana. Ocak meme mi ne yapmış? Delirttiler sabah beri.
Tamam abi, bakayım şimdi.
İyi geceler, yine bekleriz.
Kolay gelsin. Biz birini soracaktık da. Bu resimdeki kişiyi tanıyor musun? Tanıyor musun?
Yok. Yani bilmiyorum.
Hallettim mutfaktaki işi Selim. Patrona söylersin.
Seni adi herif! Kaçma! Kaçma! Çınar Bey, dikkatli olun, silah olabilir. Çınar Bey, sakin olun.
Ben kimseye bir şey yapmadım.
Niye kaçıyorsun lan o zaman? Altan, polis ara.
Üşüdün mü kızım?
Yok, üşümedim.
Şunu sana vereyim.
İyiyim.
Ne oldu kızım? İyi misin?
Teyzem. Doktor bey. Ne oldu? İyi değil mi teyzem? Bir şey olmadı. Ne olur. Kurtuldu deyin lütfen.
Çok üzgün. Başınız sağ olsun.
Hayır. Hayır. Hayır teyzem iyi, bir şey olmadı ona. Hayır.
Allah'ın takdirine isyan edilmez kızım. Mekanı cennet olsun.
Hayır. Hayır teyzem. Hayır teyzem. Teyze, teyze, teyze.
Kızım.
Teyze bırakma beni. Hayır, yalnız bırakma beni lütfen. Lütfen. Teyzeciğim. Canım teyzem benim. Seni evinde toprağa veremedim. O kadar uzağa atamadım kendimden. Sana bütün sevdiklerini getirdim. Bak. Bu doğmamış torunundan.
Bu münevverden, kardeşim Bulut'tan, ablamdan, anneannemden. Yalnız değilsin bak. Orada hepiniz birliktesiniz. Birbirinizi sarıp ısıtırsınız. Eski günlerdeki gibi aynı. Evimizdeki gibi. Ürgüp'teki gibi. Bu da hepinizin ardında tek başıma kalan ben. Teyzeciğim. Canım teyzem.
Bakın Zümrüt yaptırdı diyorum size. Eminim.
Adam hep aynı şeyi söylüyor Çınar Bey. Delirdim, çektim silahı diyor. Manyak çok.
Allah aşkına cinnet geçiren adam böyle bir şeyi bu kadar planlı yapar mı?
Yerden göğe kadar haklısınız şüphelenmekte. Ama biz de kanıtla, tanıklarla iş yapıyoruz. Zümrüt Hanım'la aralarında bir bağ da bulamadık. Elimizde delil de yok. Varsayımla da iş yapamayız.
E konuştuk ya. Adamın kızı hastaymış. Böbrek nakli için paraya ihtiyacı varmış. Kesin para karşılığında yaptırdılar bu işi.
Kanıt yok. Kanıt olmadığı sürece bunun hepsi varsayım. Savcı soruşturmayı kapatıyor. Adam içeride tutuklu yargılanacak. Cezasını da çekecek.
Peki ya Zümrüt Taşkıran? Onun cezası ne olacak?
O zaten hüküm giymiş. yirmi yıl içeride.
Yetmez. Bakın bu kadın karımı öldürmeye kalkıştı. Yetmedi, karımın teyzesini öldürdü.
Sizi anlıyorum. Kanunlara uymaktan başka çaremiz yok.
Yani ben de kanunlara uymayalım demiyorum zaten. Ama biraz daha araştıralım.
Daha fazla yapabileceğim bir şey yok maalesef.
Peki. Siz bir şey yapmayın. Ama ben her şeyi ispat edeceğim. Göreceksiniz.
Ne oldu Çınar Bey? Ne dedi amir?
Aynı şeyler. Altan, beni bu Recep'le görüştürmen mümkün mü?
Görüşeceğini sanmıyorum Çınar Bey. Hem hemen izin almam da mümkün olmayabilir.
Bir şeyler yapmamız lazım. Bu adamın itiraf etmesi şart. Bir şansını dene, ne bileyim. Gerekirse özel izin al. Ama muhakkak bu adamla konuşayım.
Deneyeceğim Çınar Bey.
Toprak Hanım, iyi misiniz?
İyiyim.
Turan Bey'le Vahide Hanım geldiler taziyeye. İçerideler. Necip Bey de yanlarında.
Toprak Hanım. Zümrüt Hanım'ın selamı var.
Toprak! Toprak Hanım! Toprak Hanım! Toprak Hanım! Necip Bey! Toprak Hanım!
Toprak. Kızım.
Birden yığılıverdi beyim.
Ne oldu?
Toprak Hanım.
Hadi kızım kalk, böyle yapma.
Allah'ım neden? Neden?
Ah, ne oldu böyle? Ah yavrucak perişan oldu tabii. Mürvet, koş bir bardak su getir yavrum.
Hadi kızım içeri girip oturalım. Toparlanman lazım. Hadi, hadi.
Necip Bey. Dayanamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bu acıyla nasıl başa çıkacağım?
Adalet er geç yerini buluyor kızım. Lakin takdiri ilahi işte. Allah'ın biçtiği ömre isyan etmek günaha girer kızım. Böyle yapma.
Bu mu adalet? Zümrüt elimden teyzemi aldı. Teyzem artık yok. Gitti. Beni bir başıma bıraktı.
Toprak.
Beyim, ben yetişirim.
Bırak Mürüvvet.
Ama beyim.
Bırakalım acılarını yaşasın kızcağız. Haykırsın yedi düvele. Başka türlü yüreğindeki acılar dinmez.
Yalan söylüyor. İnanın yalan söylüyor.
Adamı üç kez sorguladık Çınar Bey. Ağzından kelam çıkmıyor.
Bakın, kızı için anlaşma yaptığını söylediğimde suratı değişti adamın. Belli ki yalan söylüyor. Belli ki korkuyor.
Recep İleri'nin banka hesapları, evi sürekli gözetim altında. Karısı hatta kızının doktoruyla bile görüşüldü. Adamın cebine beş kuruş para girmemiş. Diyelim ki parayı nakit aldı. Kızını tedavi ettirmek için neden beklesin? Üzgünüm. Dosya emniyet açısından kapandı.
Yapmayın. Lütfen biraz daha etraflıca araştırın.
Çınar Bey, biz kafamıza göre sorgulama yapamayız. Yönetmelikler, yasalar var. Neyse ki katil yakalandı. Cezasını da çekecek.
Peki gerçek katilin cezası ne olacak?
Üzgünüm. Elimizdekilerle yapabileceğimiz bu kadar.
Peki.
Bugün ziyaretçin de pek çok Zümrüt Hanım.
İşine bak, beni de üzme, olur mu?
Gelen avukatın değil, bilgin olsun.
Kimmiş?
Katil.
Sana büyük sözü dinlemen gerektiğini söylemiştim Toprak.
Sen bütün sevdiklerimi elimden aldın. Bebeğimi, Münevver'i, teyzemi. Katilsin sen. Katil.
Başına ne geldiyse hak ettin sen. Yeşim senin yüzünden öldü. Çınar eğer o lanet nişana gitmeseydi, seninle evlenip gelmeseydi, yılan gibi hayatımıza girmeseydin, Yeşim şu anda yaşıyor olacaktı. Asıl katil sensin.
Hala aynı şeyleri söylediğine inanamıyorum. Ben Yeşim'e hiçbir şey yapmadım. Yeşim kendi yolunu kendi seçti. Sen de ona yardım ettin. Onu Çınar'a ettin. Onu bile bile ölüme sen ittin. Yeşim asıl senin yüzünden öldü.
Hayır! Ben her şeyi çocuklarım için yaptım. Senin gibi bir şeytandan korumak için.
Ne biçim insansın sen?
Hala nefretini kusuyorsun. Gencecik bir kadın karnında bebeğiyle senin yüzünden öldü. Teyzem daha acısını yaşayamadan toprağa karıştı. Geceleri rahat rahat uyuyabiliyor musun? Aynaya baktığın zaman hala utanmıyor musun kendinden? Nefret etmiyor musun ha?
Ben sadece senden nefret ediyorum Toprak. Senin o masum suratının arkasındaki şeytandan.
Nefretin seni bu hale getirdi. Kalbindeki karanlık, insanlıktan yoksunluğun hepimizi mahvetti. Değdi mi peki? Yeşim'i geri getirebildin mi?
Sakın bir daha kızımın adını ağzına alma. Ben yaşadığım sürece gün yüzü görmeyeceksin. Daha büyük acılar yaşayacaksın. Daha hak yerini bulmadı.
Sen artık bana hiçbir şey yapamazsın. Ben yalnız değilim çünkü. Çocuklarım var. Sana anneanne demekten bile utanacak olan Çınar Berk'le Lale var. Ailem var. Necip Bey var. Peki senin kimin kaldı?
Onlar benim torunlarım. Kapa o lanet çeneni.
Sen buradan çıkınca seni tanımayacaklar bile. Sen yapayalnızsın. Kerem bile senden utanıyor. Onun da hayatını mahvettin. Kendi öz oğlun bile senden nefret ediyor. Sen yapayalnızsın Zümrüt Taşkıran. Acınacak haldesin. Ve ne yaparsan yap, ellerindeki kan temizlenmeyecek. Yaptıkların kabus gibi çökecek üstüne. Sen cezanı hem bu dünyada hem de öbür dünyada fazlasıyla çekeceksin. Duydun mu beni? Acıyla yaşayıp bir başına, bu pis delikte tek başına, pişmanlıklarınla ölüp gideceksin. Ve ben artık sana acımayacağım bile. Çünkü sen bunu bile hak etmiyorsun. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Hanımefendi iyi misiniz?
Evet, bir varmış, bir yokmuş.
Baba,
Efendim kızım?
bugün annem okuyacaktı masalı.
Anneniz biraz yorgun. Dinlenmesi lazım. Hadi ben okuyacağım şimdi.
Ama hep yorgun, hep yorgun. Bir de hep öyle ağlamasın.
Bazen üzgün olabiliriz, ağlayabiliriz. Tamam mı? Annenizin şimdi biraz dinlenmesi lazım, o kadar.
Yaramazlık da yapmadık hiç.
Zaten sizin yüzünüzden değil çocuklar. Anneniz sizi çok seviyor.
Ben biliyorum, Sultan anneanne yok diye ağlıyor.
Şş, tamam, tamam artık tamam. Bak, annenizin biraz dinlenme ihtiyacı var o kadar. Birazdan söylerim, gelir size iyi geceler öpücüğü verir, tamam mı?
Tamam.
Tamam, hadi bakalım masala devam edelim. Toprak, bir tanem. Toprak, hadi ağlama. Bak perişan ettin kendini, ne olur. Yukarıda çocuklar da seni sorup durdular. Çok üzülüyorlar haline. Bak kendimiz için olmasa da onlar için tutunmalıyız hayata.
Elimde değil ki Çınar. Gözüm kapattığım an aklıma geliyor. Zümrüt'e engel olamadım. Baksana ne hale soktu beni.
Tamam artık. Bak kendini suçlama. En az ben de senin kadar suçluyum Toprak. Keşke duralım artık dediğinde seni dinleseydim.
Belki de peşini bıraksaydık şimdi.
O zaman da adalet yerini bulmadı. Münevver'in kanı yerde kaldı diye kahrolacaktık. Kim bilir belki... Belki de Yiğit gelip öldürecekti Zümrüt'ü. O zaman da teyzem belki kahrından yitip gidecekti. Ne olacağını bilemezdik. Her şey kontrolden çıkmıştı Toprak.
Keşke hiç buraya gelmeseydim. Keşke hiç girmeseydim senin hayatına.
Ne olur böyle söyleme Toprak. Bak, o zaman ben gerçek aşkın, mutluluğun, umudun ne olduğunu bilemezdim ki. Bunları hep seninle yaşadım. Bir anından bile pişmanlık duymadım Toprak. Ne olur sen de duyma. Bak, ben bir damla gözyaşın için bütün dünyayı karşıma alacak kadar sevmeyi öğrendim seninle. Son nefesime kadar da bu değişmeyecek. Bunu bil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.